Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün bal kabaklı mozaik pasta yapıyoruz. Bal kabağı biliyorsunuz mevsimin en sevilen, en çok tüketilen sebzelerinden bir tanesi. Genellikle kabak tatlısı yapılır. Biz bugün farklı bir tatlı yapacağız. Çayın yanında harika giden bir mozaik pasta. Öncelikle kabaklarımızı pişirerek başlayacağız. 750 gram dilimlenmiş bal kabağı kullanıyorum. Onları tencereye alıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker gezdiriyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Şimdi ocağa alacağım. Ocağın en küçük gözünde en kısık ateşte kendi suyunu salarak pişmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen saldı. Hafiften yumuşamaya başladı hatta kabaklar. Bu aşamada yine kapağını kapatıp altını açıyorum. Bu arada çok daha fazla su salabilir kabak. Kabağın cinsine göre değişecektir. Kabakların üstünü tamamen kaplayacak kadar da su salabilir. Bu hiç önemli değil. Suyunu çektirene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Kabaklar tamamen suyunu çekti ve güzelce piştiler. Şimdi bir çatalla eziyorum. İçine bir tepeleme yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tamamen püre haline geldikten sonra bir çay kaşığı da tarçın ilave edip karıştırıyorum. Şimdi tamamen soğumasını bekliyorum. Kabaklar soğurken ben de bisküvileri ezeceğim. Bunun için Coroplast'ın fermuarlı poşetini kullanıyorum. 2 paket yani 400 gram petibör bisküvi kullanıyorum. Tamamını poşetin içine boşaltıyorum. Ben Coroplast'ın poşetlerini çok kullanışlı buluyorum. Aynı poşeti defalarca yıkayıp kullanabiliyorum. Atmıyorum ilk kullanımdan sonra. Kolayca açılıp kapanabiliyorlar. Bu arada eğer bisküvileriniz kalırsa kalan bisküvileri hava almayan bu poşetlerin içerisinde uzun süre saklayabilirsiniz. Bir merdane ile vurarak irili ufaklı parçalar olacak şekilde eziyorum. Bisküvilerimiz hazır. Şimdi kabakla karıştıracağız bisküvileri. Kabak pürem tamamen soğudu. Şimdi içine cevizleri ve bisküvileri ilave edeceğim. Yarım su bardağı ceviz kullanıyorum. İnce çektim. Pasta harcı hazır. Şimdi onu kenara alıyorum. 26 santimlik bir kek kalıbı kullanacağım kalıp olarak. Uygun boyutta istediğiniz şekilde bir kek kalıbı kullanabilirsiniz. Yuvarlak, üçgen, dikdörtgen fark etmez şekli. Sadece uygun boyutta olması lazım. Harcın tamamını içine alabilmesi lazım. Pastanın kalıptan kolayca çıkabilmesi için streç filmle kaplayacağım. Coroplast'ın streç filmini tercih ediyorum ben. Neden? Çünkü Coroplast'ın özel streç film pratik bıçağı sayesinde kolayca kesiliyor gördüğünüz gibi. Ucu asla kaçmıyor. Bu da sonraki kullanımımız için büyük kolaylık sunuyor. Şimdi pasta harcını kalıba boşaltıyorum.
Pastam hazır. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. 2 saat kadar dinlendireceğim. 2 saatin sonunda pastam hazır. Buzdolabından çıkartıyorum şimdi. Üzerine servis tabağını kapatıp ters çeviriyorum. Pastanın üzerine Hindistan cevizi serpiyorum şimdi. Son olarak cevizlerle süslüyorum. Bal kabaklı mozaik pastamız hazır. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni yayınlanan tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz buraya ya da köşedeki logoya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.